Merhaba. Bugün masaya oldukça ilginç, hatta epey tartışmalı bir metni yatırıyoruz. Yeni Dünya Düzeni. Bu metnin sunduğu dünya görüşünü, yani olayların ardında aslında gizli bir plan olduğu fikrini gelin birlikte slaytlar üzerinden inceleyelim ve bu anlatının nasıl kurgulandığını anlamaya çalışalım. Pekala, hadi doğrudan konuya girelim. İncelediğimiz kaynak metin en temelde şu soruyu soruyor. Dünya tarihi dediğimiz şey bir dizi tesadüften mi ibaret yoksa perde arkasında işleyen gizli bir plan mı var? İşte metnin bu soruya verdiği cevap tüm anlatısının da temelini oluşturuyor. Metin daha en başından kartlarını açık oynuyor aslında. Diyor ki dünyada İslam'a karşı gibi görünen tüm o yerel güçler var ya, onlar aslında tek bir merkez tarafından koordine ediliyor ve o merkez gördüğünüz gibi İsrail'dir. O zaman gelin ilk olarak metnin bu ana tezine, yani gizli bir dünya düzeni iddiasına daha yakından bakalım. Yani metnin bize söylediği şey şu, bildiğimiz o büyük tarihsel dönüm noktaları, Fransız devriminden tutun da Amerika'nın kuruluşuna kadar aslında hiçbiri tesadüf değil. Hepsi yüzyıllardır süren büyük bir planın parçasıymış. Peki bu büyük planın mimarları kim? İşte kaynak metin bu noktada bazı kilit oyuncuları işaret ediyor. Gelin kimlermiş onlar bir görelim. İlk sırada karşımıza Kabala çıkıyor. Ama metin bunu bildiğimiz anlamda ruhani bir öğreti olarak sunmuyor. Aksine Antik Mısır'dan gelen, fiziksel dünyayı etkilemek için kullanılan bir tür gizli bilim ya da büyü sanatı olarak tanımlıyor. Hikayenin bir sonraki halkası Tapınak Şövalyeleri. Metne göre bu tarikat resmi olarak lağvedilmiş olsa da aslında yer altına çekilip gizli bilgilerini nesilden nesile aktarmaya devam etmiş. Ve işte bu noktada hikaye günümüze bağlanıyor. Metin, Masonları bu tapınak şövalyelerini modern mirasçıları olarak görüyor. Aynı gelenekleri ve aynı nihai hedefi, yani Kudüs'teki Süleyman Tapınağı'nı yeniden inşa etme amacını sürdürdüklerini iddia ediyor. Şimdi metnin en iddialı olduğu kısımlardan birine geliyoruz. Bildiğimiz dünya tarihini baştan yazması. Bakalım büyük küresel olayları nasıl yeniden yorumluyor? Metin tarihteki bazı devasa olayları birer birer ele alıyor ve hepsini bu büyük planın birer adımı olarak sunuyor. Mesela Kolomb'un yolculuğu aslında yeni dünyanın zenginliğini ele geçirmek için finanse edilmiş bir proje. Amerikan devrimi masonik bir devlet kurma amacı taşıyor. Fransız devrimi kilisenin otoritesini yıkma komplosu ve hatta Rus devrimi bile Ortodoks kilisesini yok etmeye yönelik bir operasyon olarak çerçeveleniyor. Gelin bir örnek üzerinden gidelim. Fransız devrimi. Hepimizin bildiği tarihsel görüş ne diyor? Halkın monarşiye ve ayrıcalıklara başkaldırısı. Peki metnin görüşü ne? Bu devrimin dini otoriteyi yıkmak için Mason lojaları tarafından tezgahlanmış bir komplo olduğu. Hatta o meşhur özgürlük, eşitlik, kardeşlik sloganının bile doğrudan Mason felsefesinden alındığını iddia ediyor. Peki bu iddia edilen yapı günümüzde nasıl işliyor? Anlatı bizi yirminci ve yirmi birinci yüzyıla getirerek bu yeni dünya düzeninin modern araçlarını sıralıyor.
Kaynağa göre artık oyunun kuralları değişmiş. Kontrol, ordularla falan değil, daha incelikli yöntemlerle sağlanıyor. Dış İlişkiler Konseyi gibi düşünce kuruluşları, Rockefeller gibi devasa aileler, uluslararası bankalar, medya devleri. Hatta metin, evrim teorisinin bile dini zayıflatmak için bilinçli olarak teşvik edildiğini öne sürüyor. Metnin bu noktada ortaya attığı kanıt ise gerçekten çok ilginç çünkü her gün gördüğümüz bir şey bir dolarlık banknot. Metin diyor ki, o banknotun arkasındaki piramit ve göz sembolü var ya, o aslında apaçık bir masonik amblem. Yani bu semboller vatanseverlik falan değil diyor. Bunlar doğrudan masonluğun ve okültizmin yansımaları ve gözümüzün önünde duruyorlar. Peki tüm bu yüzlerce yıllık planın, bu gizli örgütlenmenin nihai hedefi ne? İşte anlatı şimdi bizi bu sorunun cevabına, yani büyük final sahnesine getiriyor. Metne göre Soğuk Savaş bizim bildiğimiz gibi bir ideolojik mücadele değil, kontrollü bir çatışmaydı. Asıl amaç Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle birlikte Batı ile Rusya arasında yeni bir ittifak kurmaktı. Metin buna Kuzey İttifakı diyor. Peki bu Kuzey İttifakı neden kuruldu? İşte metnin nihai iddiası burada ortaya çıkıyor. Bu yeni birleşik gücü yeni bir ortak düşmana karşı birleştirmek. O düşman da İslam dünyası. Yani metnin tabiriyle Güney. Metin, bu teorisini desteklemek için Henry Kissinger gibi stratejistlerin sözlerine de atıfta bulunuyor. Kissinger'ın A B D ve Rusya'nın çıkarları Orta Asya'daki İslami radikalizm konusunda birleşiyor gibi ifadelerini bu anti-İslami ittifakın çoktan kurulduğunun bir kanıtı olarak sunuyor. Sonuç olarak elimizde dünyanın alternatif bir tarihini sunan bütünlüklü bir anlatı var. Peki bu metnin iddialarına inanalım ya da inanmayalım, bu tür anlatılar bize ne söylüyor? Aslında belki de en temel insani ihtiyaçlarımızdan birini gösteriyor. Kaosun içinde bir düzen, anlamsızlığın içinde bir anlam bulma ihtiyacı. Bu sunumda amacımız işte bu dünya görüşünün nasıl ilmek ilmek dokunduğunu sizlere aktarmaktı.